Daha önceden e, domuz gribi geçirdik, e, Kırım Kongo ateşli hastalığını, ateşli kanamalı hastalığını geçirdik. E, SARS bizim ülkemize uğramadı, MERS'i gördük. E, bir birçok şeyin aslında hani kenarından da geçtik. Bazılarından daha fazla etkilendik.
Hı hı.
Fakat böyle büyük bir pandemiye hazırlıklı mıydık?
Ee, Türkiye olarak biz hazırlıklıydık. Şöyle, e, geçmişte en son insanlığın böyle yaşadığı bir pandemi, e, bin dokuz yüz yirmi yılında İspanyol gribi adıyla anılan e, kuş gribi e, hadisesiydi.
Evet.
Aslında İspanyol gribi deniyor ama e, vakaların büyük çoğunluğu yine Amerika civarındaydı. Ama İspanya'da e, ilk teşhis tanı konduğu için İspanyol gribi olarak anılmış. E, ve İspanyol gribi e, gerçekten bir e, yirmi otuz milyon insanın vefatına yol açan çok önemli bir pandemiydi. Pandemi bir kıtadan öbür kıtaya bulaşabilen hastalıklara veriliyor.
Hı hı.
Ama dünya irili ufaklı pek çok bulaşıcı hastalıkla karşı karşıya kalıyor. Yani mesela bizim gördüğümüz basit grip, nezle hadiseleri de bir e, şeydir, bulaşıcı hastalıktır ama onlar e, epidemi şeklinde kalır. Yani daha lokal, daha e, bölgesel kalır.
Hı hı.
Ama pandemi e, bütün dünyayı etki altına aldığı için e, dünya bir anda e, bu koronavirüs veya covid on dokuz e, şeyiyle, salgınıyla e, baş etmekte çok zorluk çekti. Türkiye'nin e, geçmiş yirmi yıllık dönemine baktığımız zaman e, e, biraz önce de ifade ettiği, edildiği gibi iki bin üçte SARS, iki bin altıda kuş gribi, iki bin dokuzda domuz gribi, iki bin on ikide bize uğramasa da MERS, iki bin on altıda yine bizde görülmese de Ebola gibi SARS'lı vakalar bize geldi, bizden başka ülkelere doğru gittiler.
MERS, evet. Hı.
Biz onu o dönemde e, Hudut Sahilleri Genel Müdürlüğümüz başta olmak üzere çok iyi yönettik hakikaten. E, o dönemde daha sonra Trabzon Belediye Başkanlığı da yapan Orhan Fevzi Gümrükçüoğlu'nun o kadar çok anlatacağı hikayeler oluştu ki SARS'ta.
Hı hı.
Biz o SARS'tan hemen sonra şöyle bir e, pozisyon aldık. E, hemen pandemi riski e, bizim gündemimize geldi ve pandemi eylem planı ile ilgili hazırlıklara başladık iki bin dörtte. E, ve daha sonra iki bin altı, iki bin beşin sonunda başlayıp iki bin altının ilk iki ayında hakikaten Türkiye'de de on iki on üç tane vatandaşımızın vefatına yol açan kuş gribi hadisesi oldu. Hatırlayınız, o zaman da yine böyle uzay kıyafeti gibi giyen e, sağlık çalışanlarını
Tabii, tabii.
Evet.
hatırlarsınız. Onu toplum e, bu kadar hissetmedi çünkü e, bu kadar e, bulaştırıcılığı fazla değildi. E, şimdi o kuş gribinden hemen sonra da biz pandemi eylem planını iyice e, yoğunlaştık ve ilk e, pandemi genelgesi e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın başbakanlığı döneminde Cumhurbaşkanımızın e, yirmi altı Ağustos'u galiba iki bin altıda yayınlandı. Orada da yine il pandemi kurulları tarif ediliyor. Sağlık Bakanlığı'na ve diğer bakanlıklara bir takım görevler e, veriliyor.
Hı.
Daha sonra iki bin dokuzda domuz gribi oldu ve o pandemi genelgesinin ve pandemi eylem planının e, hazırlanmış olmasının e, yararlarını gördük. Ve o dönemde de tabii ki vatandaşlarımız vefat etti ama domuz gribi hadisesini dünyadaki diğer ülkelere göre birazcık daha hafif atlattık.
Aynen.
E, şimdi bu hadisede de e, bakınız o ne kuş gribi ne SARS'ta İtalya, İran, e, İspanya bunları görmedi. Görmediği için de bir hazırlığı yoktu. E, biz dünyada pandemi riskinin e, olabileceğini e, tahmin ediyorduk. Her sağlıkçı, virolojiyle, e, enfeksiyonla uğraşan her bir sağlıkçı e, dünyanın belli periyotlarla pandemi riski taşıyan problemleri karşı karşıya olacağını bilir. Biz de onu biliyorduk ve hükümet olarak da o pandemi eylem planını, yani iki bin dörtten başlayıp iki bin altıda e, olgunlaşan pandemi eylem planı sık sık revize ediyorduk. iki bin on dokuzda da Mart ve Eylül ayında Sağlık Bakanlığımız bunu revize etti, yayınladı ve biz e, pandemi olduğu zaman bir anda böyle afallamadık. Niye afallamadık? Çünkü geçmişte tecrübemiz vardı. Sağlık sistemini ona göre organize etmiştik. Yoğun bakımlarımızı, ventilatörlerimizi, sağlık çalışanlarımızı, sağlık organizasyonlarımızı ona göre organize etmiştik.
O, Necdet Bey, araya girmek istiyorum.
Dolayısıyla
O zaman zaten şöyle düşünüyorum.
buyurun.
Şimdi hiçbir zaman e, eskisi gibi olmayacak dünya diyoruz zaman zaman sizinle konuştuğumuzda da. E, dolayısıyla e, Türkiye sağlığını daha marka haline getirebilir diye düşünüyorum.
Tabii.
E, katılır mısınız bilmiyorum bundan sonrası için.
Tabii ki hayır. Şöyle, şöyle şu anda e, Balçiçek Hanım hakikaten e, Türkiye sağlıkta zaten bir marka. Bunu biz biliyorduk. Yani e, ama dü-
Evet.
Evet.
dünya bilmiyordu. Dünya, dünya da onun farkına vardı. Niye e, böyle oldu? Bir defa yani Cumhurbaşkanımızın e, hakikaten Allah ondan razı olsun, e, sağlık hizmetlerine, sağlık çalışanlarına verdiği destek sınırsız. E, ve hep çalışkan bakanlarımız, bürokratlarımız, e, sağlık çalışanlarımız oldu. Türkiye'deki sağlık çalışanları çok fedakar, çok cefakar. E, bakınız neredeyse bir aydır evinin yüzünü görmeyen sağlık çalışanları var.
Evet, gerçekten öyle.
Şimdi ama ama bunlar bunlar yeter mi?
Evet.
Bunlar yetmez. Bir defa bunları çok iyi organize etmeniz lazım. Yani sağlıkta başarı için bir defa e, fiziki yapınız uygun olacak. E, içindeki alet edevatınız yeterli olacak ve onu insan gücüyle doğru bir şekilde organize edeceksiniz. Bu üçünü galiba Özlem Hanım da bunu takdir edecektir.
Hı hı.
Bu üçünü iyi organize ederseniz ancak başarıya ulaşabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ee, yani şimdi mesela ben e, kamuoyuna bir kısmı açıklanan, bir kısmı açıklanmayan o kadar çok e, çaba görüyorum ki bizzat
Evet.
Tabii.
Cumhurbaşkanımızın o bizim tedavide kullandığımız ilaçların Türkiye'ye getirilmesi için olağanüstü bir çaba gösteriyor. Yurt dışından vatandaşlarımız geliyor, ücretsiz olarak transfer ediliyor, karantinaya alınıyor. on dört gün boyunca orada e, hiçbir ücret almaksızın e, devletimiz onu yapıyor.